Programımızda Sayın Ali Ercoşkun'la birlikteliğimize devam ediyoruz.
Köroğlu TV'de yayınlanan basın toplantısı programının bu haftaki konuğu AK Parti Bolu Milletvekili Ali Ercoşkun'du. Programda gazetecilerin sorularını yanıtlayan Ercoşkun, son zamanlarda kamuoyunun merak ettiği Sağlık Genel Sekreteri ataması ve Devlet Hastanesi Başhekimi Hüseyin İka ile aralarında sorun olup olmadığı yönünde açıklamalarda bulundu.
Şu anda siz öbür türlü konuya girdiniz ama Bolu'daki sivil toplum örgütleri, Bolu'da yaşayan insanlar, işte bunun sayıları yüzler olur, binler olur. Bu insanlar gelse dese ki size, biz İl Sağlık Sekreteri olarak Hüseyin İka'yı burada görmek istiyoruz deseler, siz bu insanların yanında mı yer alırsınız? Yoksa hayır, ben Hüseyin İka değil başka bir isim olacak diye burada diretir misiniz?
Şimdi ben aslında bakın çok çok net bir şekilde benim hiçbir isim konusunda diretmem söz konusu değil. Yani ben Sayın Bakanımıza gidip de ben Ahmet'i istiyorum, Mehmet'i istiyorum, Hasan'ı Hüseyin'i istiyorum şeklinde hiçbir ifadem söz konusu değil.
Ama istemiyorum dediniz mi?
Ama bakın eğer bu ilin valisi veya işte diğer birimlerinde emniyet müdürü noktasında kalkıp da böyle bir talep yapılamıyorsa o zaman diğer konularda da böyle bir talebin olması doğru olmaz. Kaldı ki AK Parti'nin en başarılı olduğu bakanlıklardan birisini kastediyoruz. Ve dikkat edin, ben dün milletvekili olmadım. Ben Haziran 2011'de milletvekili oldum ve o günden bu yana milletvekilliğim devam ediyor. Dolayısıyla aslında birçok sorunun cevabını bu süreç veriyor.
Sayın Vekilim.
Ercoşkun, ben dün milletvekili olmadım. Ben Haziran 2011'de milletvekili oldum ve o günden bu yana milletvekilliğim devam ediyor. Dolayısıyla birçok sorunun cevabını bu süreç veriyor dedi ve ekledi.
Şöyle oldu, böyle gitti, böyle geldi.
Sayın Vekilim, o zaman size şöyle söyleyeyim.
Bu hiç şık şeyler değil.
AK Parti içerisindeki insanlardan bizzat bana da anlatılan bir konu olduğu için size soruyorum. Yani o kadar daha isim de vermeyeyim yani o zaman.
Peki şık bir olay değil bu şekilde anlatılması.
Her doğruluğunu soruyorum Sayın Vekilim. Yanlış anlamayın.
Bolu teşkilatları, AK Parti Bolu teşkilatları eğer bir bakana gidecekse hep beraber gider. Konuşacaksa hep beraber konuşur. Kalkıp da konuşurken odaya girdi, çıktı vesaire, bunlar çok çirkin şeyler. Böyle bir şey kesinlikle olmamıştır, olmaz da. Eğer bir heyet oluşuyorsa hep beraber gider, hep beraber konuşur. Ama AK Parti'deki temsil noktasındaki herkesin de kendine göre bir görüşü, bir bakışı vardır.